Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Nasıl beslendiğinize inanıyorsunuz? Acaba sağlıklı ve güzel besinler alıyor musunuz? Şimdi diyeceksiniz ki burası Mistik Yol. Sen bir diyetisyen değilsin, neden beslenmeden bahsediyorsun? Ama yediklerimizden bahsetmiyorum. Çünkü tek beslenme kaynağımız yediklerimiz değil. Elbette ki yediklerimize dikkat edeceğiz ve sağlıklı beslenmeye çalışacağız ve bu konuda da ciddi anlamda uğraşıyoruz hepimiz. Peki ya diğer besinler? Diğer besinler mi? Onlar neler? Evet, enerji alışverişi yaptığımız her şey bizim besin kaynağımızdır ve onlardan besleniriz. Örneğin gün ışığı ve güneş. Metafizik öğretilerde gün ışığı, güneş en saf besinlerden biri olarak geçer. Yani güneşsiz geçirdiğiniz ve gün ışığı almadan geçirdiğiniz günler prananızın yani yaşam enerjinizin düşük olabileceği günlerdir. Bunlara dikkat etmek lazım. Üst üste güneş ışığı alamazsanız ciddi anlamda besinsiz kalmış olursunuz. İkincisi hava. Hava bir besindir. Nefes almak bir beslenme şeklidir aslında. Oksijeni bol hava alabilmek, ciğerlerimizi havayı doldurabilmek çok doğru bir beslenme şeklidir. Tabii bunun yanında sigara içtiğimizde de duman alırız ve duman da çok yanlış bir beslenme şeklidir. Yani hava almak, nefes almak da bir beslenmedir. Üçüncü olarak gördüklerimiz. Evet, çevrede gördüğümüz her şey gözlerimiz aracılığıyla beslenmemizdir. Çünkü orada da bir enerji alışverişi var. Gün içinde nelere bakıyorsunuz? Çok acı olaylara, çok negatif olaylara bakıyorsanız lütfen o gözlerinizi güzelliklere de çevirin. Onu biraz dengeleyin. Güzel şeylere bakın. Güzellikler görün, estetik. Evinizde estetik objeler bulundurursanız mesela ve güzel resimler, yani o güzelliklere bakarsanız yine gözlerinizden güzel bir besin almış olursunuz. Ve konuştuğunuz, görüştüğünüz 5 insan. Buna çok dikkat edin. Hayatınız boyunca çok yoğun iletişim kurduğunuz bu 5 kişi sizin besin kaynağınızdır. Onların düşünceleri, onların enerjileriyle beslenirsiniz ve onlara da dönüşebilirsiniz. Çünkü yediklerimize, içtiklerimize, beslendiğimiz her şeye dönüşürüz. Neye dönüşmek istiyorsunuz? Neye dönüşmek istiyorsanız onunla beslenin. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.